Bizim aslında takip ettiğimiz, izlediğimiz, eğlendiğimiz insanlarda ve seçimlerimizde de bir sorun var. Neden bunu söylüyorum? Buyurunuz efendim, bir TikTok dosyası var. İki tane video yayınlayacak arka arkaya. Allah aşkına yetkililere sesleniyorum. TikTok'u açık tutmakta ne gibi bir çıkarımız var? Onu anlamaya çalışıyorum. Buyurunuz, iki video arka arkaya gelsin.
Evet. Hoş geldiniz. O zaman son. Yani bu hediyelerden, bu hediyelere yeni bir hediye eklendi ya. Yeni bir kalp. Yeni bir kalp şöyle. Evet, ondan gelirse arkadaşlar. O zaman bu değil, bu değil, bu değil. Yeni bir tane geldi ya. O zaman son. 2. Ha evet bu. Evet arkadaşlar bu. O zaman son. 2, 3, 4. Ayran, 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 ayran. Türkiye'nin milli içeceği. Ayran, ayran, ayran. O zaman 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet Yıldız ablam sağ olun. Evet bu hediyeden yani atarsanız arkadaşlar bana destek olmuş olursunuz.
Evet.
Yarışmalarda hepinize çok teşekkür ediyorum. Betül ablam sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Ben nerede bakayım? Evet, eğer hediye gelirse bu suyu kafamdan aşağı döküyorum. Gelmiş zaten. Eğer hedefteki hediyelerden gelirse anneanne bu içi su dalgaları kafamda patlatıyor. Sağ olun. Evet arkadaşlar şimdi.
Üstüne.
Oh my god, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Evet sağ olun.
Ben şimdi tam yapamadım gelse. Haydi aşkular, bir tane kurt gelsin ya.
Ben de bağlamamışım ya. Alt kat olduğu için öyle görünüyor.
Kurt gelsin.
Mükremin'in popişi.
Tarafınızı seçin, hangisi? Burada yalnız
Mükremin.
Oh, dur yan sokacaktın yan yan.
Tut elimi tut.
Sevil
İşte küçük Mükremin yandan yandan. Yandan. Demek ki
Şimdi yapamadım az önce.
Mükremin'in popişi.
suyu yaptım.
Ya erkek Mükremin.
Bir de gibi kambur duruyor, böyle duruyor.
Sen bu platformda TikTok'ta sen.
Ulan bizim evde su kıtlığı mı var?
Anam erkekler mi? Kurban olurum. Benden uzak. Zaten çok güzel bir kız oldum. Zaten çok güzel bir kız oldum. Zaten Türkiye benim o güzel güzelliğimi konuşuyor. Benden uzak olun, tamam mı? Kurban olayım, benden uzak olun. Ne olursunuz benden uzak olun. Anam erkekler mi?
Ya sana ne?
Anam erkekler mi? Kurban olurum.
Ya erkeksin ya.
Dehşetle izliyorum. Gerçekten. Ve devlet yetkililerine gerçekten sesleniyorum. Bu çocukların hali nedir böyle Allah aşkına? Bunda hepinizin çok büyük payı var. Ve gün geçtikçe artık bu rezilliğin boyutu, dozajı fazlasıyla artıyor. Ve buna da sessiz kalan üç maymunu oynayan da bir ekip var. Anlamış da değilim. Yani bu ülkede dört bacaklı canlıların hayatıyla ilgili uğraşacağınıza sadece sizden bir kap su, bir kapta mama bekleyen, hiçbir günahı olmayan, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, onların da yaşam hakkını sağladığı bir alanda onlarla meşgul olacağınıza, onların hayatına son vermek üzerine imza toplayıp da zalimlik yapacağınıza, bence Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi ahlaki çöküş. Ülkede müthiş bir ahlaki erozyon var ve aileler de buna her geçen gün fazlasıyla çanak tutuyor. Ülkede kimse çalışmak istemiyor. Bugün asgari ücret alıp da mutfakta bulaşıkçılık yapıp elleri paramparça olup evine helal lokma getiren kadınlar, diğer tarafta da yatak odasında iki tane çocuğunu yanına alıp da video çekerek tüm gün her türlü palyaçoluğu ve saçmalığı yapan anneler ve çocuklar. Şu arkada gördüğünüz çocuk 9 yaşında. Bu çocuğun normalde okulunu okuyup bilgi sahibi olup farkındalığını arttırıp geleceğiyle ilgili plan kurması gereken, çocukluğunu yaşaması, sokakta topunu oynayıp evine geldiğinde bir aile yapısı içerisinde sağlıklı bir birey olarak yetişmesi gerekir, öyle değil mi? Ama arkadaki babaannesi bir tane botun içine su konulmuş, elinde içi su doldurulmuş balonlar, torununun başından aşağı su döküyor. Delirdik biz. Toplum olarak gerçekten delirdik. Yetkililerin de bunları gördüğü halde CİMER'e en çok şikayet edilen konulardan bir tanesi TikTok olduğu halde hala açık tutuluyor. Hangi sisteme hizmet ediyor merak ediyorum. Türkiye'deki bu ahlaki çöküş acaba hangi kesimin işine yarıyor ve rant elde ediliyor, onu da anlamaya çalışıyorum. Çünkü bu ülkede zaten ekonomik olarak müthiş bir darboğazda ve sıkıntılı bir süreçte geçiyoruz. Sevgili milletvekillerinin maaşları 100 binden 143 bine sadece 2 günlük yapılan görüşmeyle çıkarılırken diğer taraftan emekliye verilecek olan 2500 TL günlerdir, haftalardır, aylardır tartışıldı. Bugün karara bağlandı. Efendim 12 bin lira 12.500 oldu diye İnsanlara sevinç çığlığı atılması bekleniyor. Evet, ülkede ekonomik kriz var ama inanın bana çözülebilecek bir şey. Ben umut ediyorum ki, umut etmek de istiyorum çünkü bu topraklar, bu vatan, bu bayrak, bu millet hepimizin. Ve biz burayı terk edip gitmeyeceğimize göre, bu topraklar üzerinde yaşamaya devam edeceğimize göre bu toprakları yaşanır hale getirmemiz için öncelikle ahlaki olarak toparlanmamız gerekiyor. Toplumlara bakarsanız ahlaki çöküş yaşayan yerde ekonomiyi düzeltseniz ne olur ki? Örf adetlerinizi, geleneklerinizi, aile yapınızı kaybettikten sonra kazancınız yüksek olsa ne olur ki? Yani belli bir refah seviyesine ulaştığınızda, aile yapınız yok olduğunda ne anlamı kalacak ki? Zalimleşecek insanlar, duygularını kaybedecekler, duygusuz bir toplum olacağız. Artık zengin adamın isterse kadın satsın, isterse uyuşturucu satsın, isterse gayrimeşru yoldan ve isterse korkunç yollardan para kazansın. Parası var ya, itibar mı görecek bu ülkede? Ha? Helalinden kazananların tukaka yapılıp burun kıvırılıp da sırt dönüldüğü yerde gayrimeşrudan kazanan insanların ya da böylesine ahlaksız platformlarda çocuklarını kullanan ebeveynlerin mi toplum içinde itibarı olacak? Devlet yetkilileri kesinlikle bu çocuklara sahip çıkmanız gerekiyor. Keşke ehliyet alırken nasıl ki motor bilgisi, ilk yardım ve trafik kuralları ile ilgili 3 tane sınavdan geçirilirken keşke anne baba olmanın da bir sınavı olsa. Ben bu çocuklara kızamıyorum ki. Bu çocukları yetiştiren aileler var çünkü. Onlara TikTok hesabı açıp buradan kolay para kazanıp çocukların üzerinden rant elde eden aileler var. Hanımefendi yatak odasından video çekiyor. İki tane çocuk da orada taklit yaparak annelerinin orada kazancını görüyor. Yarın öbür gün bu çocuklar ne okul okuyacak, ne eğitim alacak, ne bir eğitim alarak bir yere gelmek isteyecek, ne meslek sahibi olmak isteyecek. Anaları nasıl para kazanıyorsa çocukları da öyle para kazanacak ve bu yolda da yolunu bulup devam edecek. Hani bu gördüğümüz bir tarafı, TikTok'un bir de daha korkunç tarafı var. Fuhuş var, uyuşturucu var, şiddet var. Ya neredeyse organ mafyalarının dahi, belli başlı karanlık güçlerin dahi TikTok üzerinden yaptığı korkunç şeyler var. Kara para aklama sanmayın ki sadece güzellik merkezlerinde dönüyor. Hayır efendim. TikTok üzerinde fenomenlerin yapmış olduğu bu hediye at, onu yap, bunu yap üzerinden de çok ciddi bir kara para aklanıyor. Ya ben dün de söyledim ya, yani 1980 yılında açılan cemaatler 2024 yılında dank ederek kapatılmaya çalışılıyor ya da belli yerlerde kurallar getiriliyor, gözaltları oluyor. Ya illa yuvaların yıkılması, kurban vermemiz mi gerekiyor? Türkiye'nin göbeğinde iki tane genç çocuk suyun içindeki akıma kapılıp öldüler ya. Bu nasıl bir ilkellik ya?
Türkiye'nin gidişatı nereye gidiyor ben anlamıyorum. Gerçekten söylüyorum. Bazen de evladım olmadığı için bazen üzülürdüm. Ah keşke bir anne olsa mıydım acaba diye. Ama şu gördüğüm manzaralardan sonra bazen de diyorum ki belki de korunuyorum gerçekten. Kontrolsüz bir sistem var şu anda. Çok üzülüyorum. Gerçekten inanılmaz üzülüyorum ve bu gidişatı da çok ama çok tehlikeli buluyorum. Buna bir dur denilmezse işin boyutu çok değişecek arkadaşlar. Karısına şiddet uygulayan adamlar etrafa efe efe rol kesip TikTok'ta canlı yayın açıp eşlerini dövüyorlar. Şiddet uyguluyorlar. Her türlü şizofrenik duygular artık sosyal mecra üzerinden gideriliyor. Ve siz hala dört ayaklı canlıların geleceğini karar vermek için yasa tasarısı hazırlıyorsunuz. Sevgili beyler, sevgili bayanlar, sevgili hanımlar, siz bu yasa tasarısını önce meclise sokacağınız ilk şey kesinlikle TikTok olmalı. Sosyal medyaları bir ablukaya alıp kontrol etmeniz gerekiyor. Gidişat hiç iyi değil. Zamanında yıllar önce mülteciler için söylediğim ve o zamanlar ırkçı ilan edildiğim şey şu anda da sosyal medyadan ya da bu mecralardan ahlak dışı para kazananların bakın bu ülkede korkunç bir neslin yetişmesine, gelişmesine sebep oluyorlar. Artık azınlık da değiller, çoğunluk oluştular. Nasıl ki şimdi mültecilerle baş edemiyorsunuz, göndermek için formül üretmiyorsunuz. Hatta çıkıp da gitmek istemeyen başımız tacıdır, tabii ki burada kalacak diyecek bir noktaya getirdiniz. TikTok'ta en az terör örgütü kadar bana göre tehlikeli bir noktaya gidiyor.